Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bugün sizinle, bu benim ikinci videom burada. altı yaşındayım.
Evet, bugün TÜBİTAK Popüler Bilim Kitaplarından çıkartma kitaplarını tanıtacağız.
Biliyorsunuz.
Bunları seviyor musun yaparken?
İlk seviyorum.
Yapmayı seviyorsun. Tamam. Ablan da çok fazla yaptı. Bir sürü çıkartma kitabını bitiriyoruz. Fiyatı da çok uygun. sekiz T L bir fiyatı ama indirimlerden biz daha uyguna aldığımı düşünüyorum ben. Ee, yani yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde elliye kadar indirimler olabiliyor. Ee, şimdi kitaptan elinde karşılaşacağız. Ağaçlar kitabından başlayalım.
Şöyle böcekleri koyalım da.
Aha, böcekleri ileri koyalım. Şimdi ay, kitabı açtığımız zaman kitabın sayfalarında bizlere ağaçları tanıtıyor.
Ben burayı yapmıştım önceden.
Aha.
Çok sevdiğim bir kitap.
Evet, teker teker ağaçlar e, ve burada e, ağaçları tanıtırken resim kısımlarını e, boş bırakıyor. Bu resim kısımlarını orta yerdeki sticker kısmından bulup e, yerine yerleştiriyoruz. Mesela burada Orta Avrupa e, göknarı. Bunun resim kısmı boş. Hemen orta taraftan alıyoruz.
Burada da burası da boş.
Hı hı. Şimdi orta taraftan alıyoruz. Hangisi olduğunu buluyoruz tabii. Biz daha önce bulduğumuz için daha kolay oldu. Hem görsel hafızayı da çalıştırmamıza yardımcı oluyor bu etkinlik. Evet. Geliyoruz.
Bu değildi.
Yerine yerleştirelim.
O değildi.
Hangisi? Hah, buydu, evet.
Evet, buydu.
Yerleştiriyoruz. Bir de okuyalım bakalım. Ee, Tahir, Orta Avrupa göknarı neymiş? Ya da Himalaya sediri diyor. Şunu oku bize.
Boyu yirmi üç metre.
Evet. Himalaya'nın
Himalaya sedirim yapı, yaprakları yumuşak, yapılı ve soluk, soluk yeşil renklidir. Taç kısmı da sivridir. Büyük, büyük ve fıçı, fıçı yeş, biçimli, biçimli koz, kozalaklarının, kozalaklarının üst kısımları çöklük, çö, çöküktür.
üst kısımları çöküktür. Evet, burada sedirler ve evet melezleri tanıtıyor. Burada ladinler ve e, servileri tanıtıyor bize. Yani her sayfa farklı bir ağaç türünü bizlere tanıtıyor. Orta yerden bulacağımız stickerları alıp boş olan resimdeki yerlere yerleştiriyoruz.
Şimdi bu sefer de bunu alacağız.
Hı hı.
Bunu.
İstersen böcekler kitabına başlayalım mı artık? Bunu tanıdık biraz.
Hayır. Bundan son bir tane yapıştıralım.
Tamam. Son bir kere daha yapıştıralım. Onu da buldun mu sen bu arada çevirirken sayfaları?
Yok, bulmadım.
Bulamadın mı?
Ama burada bir yerde olduğuna eminim.
Tamam.
Burada bir yerde herhalde.
Tamam, biz bulalım.
Evet, bulmamız birazcık uzun sürdü. Yerini bulduk, bulduk. Yapıştıralım. O neymiş? Mabet ağacı. Ginkgo. Ginkgo bu muymuş? Aa, böyle bir bitkiymiş bak. Hafızayı güçlendirmeye yarayan tozlarını biliyorum ben bu ağacın. Tamam, şimdi geçelim böcekler kitabına.
Hemen şöyle ağaçları kaldıralım.
Aha, böcekler çıkartma kitabı yüz.
Böceklerde de yine aynı.
Aha, yüzden fazla çıkartma varmış. Yine aynı. Açalım ilk sayfasını. İlk sayfasında hangi böcek kelebekleri işlemiş değil mi? Ne kadar güzel kelebekler var.
İki tane kelebek kaldı. Onları bulamadım.
Aha. Orman melikesiyle hangi kelebek kalmış? Beyaz inci kelebeği kalmış. Başka hangi kelebekler varmış? Bize oku bakalım şuradan birkaç tanesini. Okumak istemiyor musun? Güveler var. Bak bu, bakın bu ikinci sayfada. Evet.
Evet. Şimdi buradan birkaç tane çıkartma alacağım. Ben bunları böyle koparttım. Kütüphaneden almadık. Nasıl olsa.
Evet. Evet, kütüphane kitaplarına zarar vermiyoruz değil mi? Bu kendi kitabımız olduğu için daha özgür davranıyoruz.
Hmm.
Evet, hangisini?
Bu buraya.
Ormancı güvesini buldum ve yapıştırdım. Başka diğer sayfaları çevirelim. Başka neler var?
Bir dakika. Şimdi hemen çıkartma sayfa.
Kırk kanatlı böcekler, yusufçuklar,
Şimdi onlara bir geçelim biz. Çıkartma yerlerini yapıp gelelim.
yaban arıları.
Çıkartma yerleri nerede acaba?
Şu an elimde.
Ha, bir tanesi burada ama diğerleri nerede?
Hı hı.
Diğerleri nerede?
Diğerleri demek ki bitirmişiz.
Ha.
Tamam, burada da böcekler var. Bir tanesini oku bize. Hangisini seçiyorsun? Sen yapıştın mı?
Şunu yapıştıracağım bir yerde.
Tamam, hadi bakalım. Önce bunu gösterelim.
Bu kelebekler kısmına. Kelebekler kısmına hemen. Ben şimdi bunu buldum. İmparator güvesiymiş bu.
İmparator güvesi mi? O nasıl bir şey böcekmiş? Bize bir okur musun? Şurası.
İmparator güveli, güvelerin sarması, sarım, sarımsı renkte ve göze gözge göze be, ben, benmeyen.
Benzeyen kanat lekeleri vardır diyor. Ee, yazıları küçük olduğu için birazcık zorlanıyorsun değil mi? Tamam. Ee, evet.
Şimdi
Tamam, bitti artık. Başka kitaba geçelim istersen. Hoşça kal de. Hoşça kalın.
hoşça kal.